Önemli bir soru. Hasan Efendi'nin vekaleti hususunda ne dersiniz? üç dört sene önce Aktüel dergisinde Efendi Hazretlerinden sonra Hasan Efendi gelir demiştiniz. Bu değişti mi? Şimdi tabii bu değişti. Efendi Hazretlerimiz e, Kartal'da hastanede bulunduğu bir dönemde hocamız Resul Hoca vesaire bazı arkadaşlarımız en az sekiz on kişi kadar insanın huzurunda ben kendimden sonra kimseye söz vermedim demiştir. Resul Hocamızın peki o zaman sizden sonra kim olacak yerinize bulunacak sorduğunda Allah bilir. Tekrar sorulduğunda kime uyalım? Nasip neyse o olur buyurarak işi gayba bırakmıştır. Evvelceki görüşünü bu noktada neshetmiştir. Dolayısıyla Hasan Efendi'nin vekaleti derken genel manada Efendi Hazretlerimizin vekillerindendir. Ama bu hususta tek değildir. Yüzlerce bu görevi yapan Hoca Efendi kardeşimiz vardır. O da onlardan biridir. Ama tabii Efendi Baba'dan kalması, yaşlılığı, diğer bazı ahlaki faziletleri nedeniyle farklı halleri olabilir. Ama Efendiden sonrası için benden sonra Hasan Efendi'dir sözü şu anda geçersizdir.